Herkese merhaba. Bugün bir motor oyunu oynayacağım. Bu bir Türk oyunu. Yani Türklerin yaptığı bir oyun. Ben bunu oynadım. Bayağı güzel bir oyun. Böyle motoru sürüyorsunuz. Sesi çok. Şimdi başlamak için dokun diyor. Ayarlar var diyor. Bunu ben aslında bir keresinde oynamıştım. Size de göstereceğim. Güzel bir oyun. İleri, ileri şeyine basıyorsunuz. Burada kariyer diyor. Kariyerde bölümler var. Sonsuzda da böyle istediğiniz gibi sürüyorsunuz yani. İlk önce kariyer şeyini göstereceğim. Oyna dedim. Bakın böyle sağ ekranı, yani telefonu sağa sola çevirerek götürüyorsunuz. Şuradaki şu yuvarlak şeyin olduğu yerde gaz var. Burada fren var. Şu yuvarlak şeyle göstereceğim artık. Bakın gaza basıyorum. Şu yeşil ışık görünüyor. Burada süre var bir de. Süre bitmeden bitiş şeyine gitmem lazım. Ben konuşurken süreyi unutmuşum. Ya süre doldu diyor. Tekrar yapayım. Bu sefer direkt başlamam lazım. Başlıyorum. Başladı. Hemen gaza basıyorum. Çok hızlı gidebiliyor. Bayağı hızlı gidiyor bu. Hatta sesi göstereyim. Böyle arabalara çarpmamamız lazım. Aa! Çarptım. Ya bir geçemedim ya. Hemen yapmam lazım. Çarpmamam da lazım. Azıcık zor gibi oyun. Zaten oyunlar zor olur. Allah! Çarpacaktım az kalsın. Şurayı geçeyim. Frene basıyorum. 30 saniye verdi bana bu. Şimdi koş bak.
Eğlenceli bir oyun. Aa! Çok az zamanım kaldı. 10 saniye. 9 saniye. 8 7 6 5 4. Hayır! Bitiş vardı orada. O arabayı çarpmasaydım kazanıyordum. Neyse şimdi de sonsuzu yapalım. Sonsuz. Bir kere de sonsuz oynayalım. Böyle haritalar var sonsuz şeyinde. Otoban, çöl, şehir diyor. Ben şehire basacağım. Aa, şehiri oynayamıyorum. Kışı da çölde. Sadece otoban oynayabiliyormuşum. Böyle sağ sol yapabiliyorum. Bu oyunu Türkler yapmış. Hatta yüklerken görünüyor. Aa! Ama eğlenceli bir oyun. Bu sonuncu olsun. Bunda sonsuz. Hiç süre yok. Bir şey yok. Sadece gidiyorsunuz. Böyle. Sonsuz bana daha eğlenceli geldi. Süreli de çok böyle hemen bitiyor. Çok süremiyorsunuz. O yüzden sonsuzluğunu da yapmışlar. Ay. Çarpıyordum. Şimdi ya. Neyse. Bu da sonuncuydu. Bugün bu kadardı.
Görüşürüz ve bay bay. Bir de burada böyle garaj diyorsunuz. Burada motorların değişik değişik şeyleri var. Ben şu motoru sevdim. Bu da güzel aslında. Güzel motorlar var burada. Bayağı güzel motorlar var. Bunları da almaya çalışacağım ama çok zor. Çok güzel böyle motorlar var. Ben bir tanesini alabiliyor muyum? Şu beyazı bile mi alayım? Aa, beyazı alıyorum. Aa, beyazı alsam mı? Yeşili mi alsam? Beyazı alayım ya. Alıyorum. Aldım. Beyazla bir kere oynayalım. Bakalım nasıl. Daha mı hızlı? Bu daha güzel görünüyor. Aa, değişik bir ses çıkıyor bundan. Hangi motor daha güzel söyleyebilirsiniz. Beyaz da titriyor gibi oluyor aslında. Beyaz sanki titriyor böyle diyor. Ah, neyse. Görüşürüz ve bay bay.